Hah, geldim Pinkie Pie. Hemen öyle arayıp sana sürprizim var deyince çok merak ettim. Teşekkür ederim Rarity. Evet, sana bir sürprizim var. Bak. O da ne Pinkie Pie? Sana çok güzel bir hediye aldım. Neymiş bu? Aa, bu bir çim adam mı Pinkie? Çok severim. Evet Rarity. Nasıl yetiştireceğini biliyor musun? Hayır, daha önce arkadaşlarımda görmüştüm ama hiç yetiştirmedim. Tamam, bugün beraber yapacağız. Hadi çıkartalım onu. Hop. İşte burada. Bakın. Hop. Ben çocuklara daha önce gösterdim Rarity. Onlar içinde ne olduğunu biliyorlar. Ya öyle mi? Çok sevindim. Ben de çok merak ediyorum. Hadi bakalım. İşte burada. Tohumlarımız ve toprağımız. Ah, burası çok karıştı. Umarım yapabiliriz. Yaparız tabii ki Pinkie. Hadi başlayalım. Ne diyormuş bakalım arkasında? Hop. Önce toprağı plastik kaba boşaltacağız. Ardından tohumlarımızı toprağın üstüne dökeceğiz ve karıştırmayacağız. Sonra da iki yemek kaşığı su dökeceğiz. Her gün güneşte bırakacağız ve her gün sulayacağız. Evet Rarity, sonra üstünden çimler çıkacak. Çok keyifli. Hadi bakalım, onu yapalım o zaman. Önce toprağımızı dökelim. Hmm, açalım şöyle. İşte oldu. Hop. Şunu biraz kendime çekeyim. <laughs> Çok keyifli. Evet, işte bu kadar. Siz de görmek ister misiniz çocuklar? Bakın, toprağımızı koyduk. Şimdi de tohumlarımızı çıkartalım. Harika gidiyorsun Rarity. Bu çok keyifli. Evet Pinkie, bak burada da tohumlarımız var. Hadi onları açalım. Hoppa.
Şimdi içine dökeceğiz. Hop hop. İşte bu kadar. Bakın çocuklar, işte böyle. Tohumlarımızı da koyduk içine. Çok basitmiş Pinkie Pie. Bunu çok sevdim. Hadi şimdi onu sulayalım. Tamam Pinkie. Hop. Bir. Nım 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 nım. İki. İşte bu kadar. Evet, şimdi büyümesini bekleyeceğiz. Çok heyecanlı. Hediyen için teşekkür ederim Pinkie. Bu beni çok mutlu etti. Beğenmene sevindim. Hadi onu bahçeye çıkartalım. Büyüdükten sonra yine çocuklara gösteririz. Evet çocuklar, çim adamımızı merak ediyorsanız bizi takip edin. Büyüdüğü zaman size göstereceğiz. Şimdilik bu kadar. Hadi biz onu bahçeye çıkartalım. Görüşürüz. Hmm.